Bir gencin imanının lezzetini alamamasının en büyük, en temel sebebi gözden giren haramlar. Allah muhafaza, buyurun yani eski hayatınızda bir şeyler varsa oradan hatırlayın, tecrübe edin. Gözden o haramları doldura doldura şu soruyu mutlaka soracaksın. Namaz kılıyorum, tadı yok. Oruç tutuyorum, tadı yok. Kur'an okuyorum ve okumak istemiyorum çünkü tadı yok. Sizce yapılan ibadetlerin dahi tadının gitmesinin sebebi nedir? Şeytanın gözden girmesidir. Önemli bir meseledir. İbadetin tadını gönderen, alan mesele gözden giren haramlardır. Birinci bakıştan bahsediyorum. Birinci bakış böyle. Bakarsan düşünceye dönüşür. Düşüncen şehvete dönüşür. Şehvetin plana dönüşür. Planın da eyleme dönüşür. O yüzden Efendimiz ve Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali bir gün konuştuklarında ya Ali arka arkaya bakma, birinci bakış hakkındır fakat ikinci bakışta hakkın yoktur der. Birinci bakıştan kastı şöyle göz denk geliyor, derinlemesine bakıyor, bu mu? Hayır hayır. Günlük hayatta şöyle bir tarıyoruz ya etrafı. Orada bir çarpmışsa ona birinci bakış diyor. Detaylı bir şekilde gözünü dikip bakmaya demiyor. Çünkü orada birinci bakış çarpıp çekmen sana vacip sevabı kazandıracakken ikinci defa dönüp baktığında ne sevabı, bir de harama giriyorsun. İnanın bütün kurgu o birinci bakışla başlıyor. Birinci bakış. Bakın şu hadisi bir okuyayım size. Harama bakmak şeytanın oklarından zehirli bir oktur. Zehirli bir ok. Şeytanın okları varmış. Bir de zehirlisi varmış. Gün geçtikçe seni tüketmeye devam edecek. Yoksa birinci bakışta ne var? Zaten dirisin, enerjiksin, dinamiksin, o yüzden bakıyorsun, öyle değil mi? Birinci bakışta ne var? Zehir dokunduğu anda yıkıyor mu adamı? Zaman içerisinde eritiyor. Şeytanın okları varmış, bir de zehirli oku varmış. Zehirli oku neymiş? Gözden giren, telefondan başlayan haramlar. Harama bakmak şeytanın oklarından zehirli bir oktur. Allah'tan korktuğu için. Allah'ı bilmeden kim korkacak? Kim korkacak marifetullah bilmeden? Kim korkacak? Adamın aklında Allah dediğin sadece camide var. Başka hiçbir yerde yok ki Allah. Bu nasıl korkacak Allah'tan? Bu sebeple Allah'tan korktuğu için, ya bunların altını doldurmak lazım ya. Harama bakmayı terk eden kimseye mükafat olarak Allah öyle bir iman verir ki onun tadını kalbinde hisseder. Hadis bu. Bu şehvet var ya, petrol gibi hazine. Bunu doğru kullanıldığında zengin olursun, tadından yenmez bu. Ama sen petrol bölgesini çoluğu çocuğa emanet edersen ateşler çıkar, infialler çıkar, bütün bölge patlar gider. Aynı böyle oluyor.